Ağıt, Ur şehri için ağıt, M.Ö. 2000 yılında Irak'taki Antik Nippur şehrinde bulunan ve yapılan kazılar sırasında çıkan tabletlerde Sümer şehirlerine yapılan Elam saldırılarında ve yağmalarında şehrin bir harap haline geldiği, cennetin adeta cehenneme dönüştüğünü betimleyen şiirsel anlatımlardır. Tarihçiler Ur ve Sümer ağıtlarındaki cümlelerin eski ahitteki cümlelere çok benzer olduğunu keşfettiler. Yeremya'nın ve Ezekiel'in kitabındaki Kudüs şehrinin Babil Kralı 2. Nebukadnezar tarafından yıkılmasında sonra yazılan kitaplarla benzerlik tarihçilerin ilgisini çekmiş durumda. Sümer ve Ur şehirleri için ağıt şimdi sizin için okumaya çalışacağım. Sadık evim bir çadır gibi, yukarı çekilmiş bir hasat ambarı gibi, yukarı çekilmiş bir hasat ambarı gibi. Ur eşyalarla dolu evim, tıka basa dolu evim ve yıkılan şehrim gerçekten de gitti. Ninlil o evi terk etti ve fırtınaların ağılına musallat olmasına izin verdi. Kiş kraliçesi onu terk etti ve ağılına fırtınaların musallat olmasına izin verdi. Ninmah o Kiş evini terk etti ve ağılına fırtınaların musallat olmasına izin verdi. Ne yazık ki fırtına üstüne fırtına ülkeyi birlikte süpürdü. Cennetin büyük fırtınası, sürekli kükreyen fırtına, ülkeyi kasıp kavuran kötücül fırtına, şehirleri yok eden fırtına, evleri yıkan fırtına, ağılları yıkan fırtına, ağılları yakan, kutsal ayinlere el koyan, ağır öğütleri kirleten, ülkeden iyi olan her şeyi kesen fırtına. Yüce dokunulmaz dağ Ekis Nugal'in güzel evi, büyük baltalar tarafından tamamen yutuldu. Yok ediciler Şamaski ve Elam halkının değerini yalnızca 30 şekel olarak hesapladı. Güzel evi kazmalarla dağıttılar. Şehri yıkık höyüklere indirdiler. Fırın gibi kavruldu benim neşeli bozkurum. Eridu'nun vahşi boğası onu terk etmiş ve ağılına rüzgarların musallat olmasına izin vermiş. Enki o Eridu evini terk etti ve ağılını fırtınaların musallat olmasına izin verdi. Ölü adamlar, çömlek parçaları değil. Her yerleri kapladı. Duvarlar açıktı, yüksek kapılar, yollar ölülerle doluydu. Ziyafet çeken kargaların toplanacağı yan sokaklarda dağılmış halde yatıyorlardı. Tüm ara sokaklarda ve yollarda ceset yatıyordu. Eskiden dansçılarla dolu olan açık alanlarda yığınlar halinde yatıyorlardı. Ülkenin kanı artık bir kalıbın içindeki metal gibi deliklerini doldurdu, vücutlar eridi, güneşte kalan yağ gibi. Sümer şehirleri için ağıtların aslında ziguratların yok oluşu ve yanışı sırasında cennetin cehenneme dönüşünün tasviri olduğunu ve bir şekilde Adem ve Havva'nın cennetten çıkıp yeryüzüne inişinin betimlemesi olduğunu da düşünüyor. Müzik ve yaratılışın iç içe gerçekten bir hikayesinin olduğunu görüyoruz. Hece, müzik, ilahi büyü olarak görülen fenomen karşımıza çıkıyor.